Merhaba arkadaşlar.
Geçen bir bilim merkezinde.
Gençlere bırakıyorum. Ben çok hızlı kağıt katlarım. Yani benim kağıdım şöyle katlarım. Elimde bir şey varsa. Biraz eğitim almam lazım.
Benim anneannem, anneannem çok iyi yapardı. Anneannem bana öğretti.
Özellikle Gençlik Meclisimiz eliyle öğrenci topluluklarıyla çok daha yakın ilişki kurmak istiyoruz. Genç Kültür Kart'la sizlerin yaptığı etkinliklere destek olmak, şehrimizde görünürlüğünüzü arttırmak için çeşitli çalışmalar yürütüyoruz.
Medyanın bizi gerçekliğimizden kopardığını gösteriyor. Bıraksak komple yaşayamayız zannediyoruz aslında bir yerde. Ama çok daha nitelikli şeylerle ilgilenebiliriz, uğraşabiliriz.
Sonrasında etli ekmeğini sevmeyeni dövüyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden
Ama yemek sanırım bugüne nasip olmuş.
evet, etli ekmek muhteşemdi.
Beğendin mi?
Çok
Ben iki gündür buradayım, sürekli etli ekmek yiyorum, yani o kadar fazla sağ olsunlar ev sahipliği yapıyorlar ki.
Ne istersek e, kapısından çevirmeyip e, ne ihtiyacımız varsa halleden, sağlayan ve yıl boyunca bize maddi manevi destek olan Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'a teşekkür ediyorum.
Ödül alan alamayan, arkadaşlarıyla beraber bir mücadele için, inandıkları bir değer için gayret gösteren, inandıkları proje için sahada ter döken, çabalayan tüm genç kardeşlerimi ben şimdiden tebrik ediyorum. Sizlerin bu gayretiyle Allah'ın izniyle bizler, Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey döneminde başlayan ve Türkiye'nin değil dünyanın her yerine yayılan Konya modeli belediyecilik kültürünü sizler bu heyecanı taşıdığınız müddetçe bizler de önünüze, hizmetinize, ayaklarınıza sermekten Allah'ın izniyle geri durmayacağız.
Alkışlar Konya Teknik Üniversitesi Genç Yeşilay Topluluğu'na.
Tebrik ediyoruz. Evet, kim konuşmak?
Yılın topluluk içi iletişim ve dayanışması en iyi olan... Efendim? Çok teşekkürler.
Ya hocaya bazen şey diyorum mesela, hocam nasılsınız diyorum. Teşekkür ederim koçum, sen nasılsın? Hocam hangi şiiriniz bu? Oğlum nasılsın dedin, iyiyim dedim, şey diyeyim. Onun da fırçasını atıyor, çok garip. Yani <laughs> sesi çok etkileyici ama sesi bir etkileyici kişi daha var. O da Nihat Hatipoğlu. Çoğunuz gözlemlemişsinizdir. Şöyle bir özelliği var. Ne söylerse söylesin gülüyor, tebessüm ediyor. Şöyle, acılar içinde helak oldular. Bak gülüyor.
Yavaş yavaş kaynayalım mı biz de şöyle hemen araya? Biz geldik.
Yapacağım bakalım.
Teşekkürler. Efendim dinlemek hemen dahil olduk.
Geldik, geldik, biz de geldik, biz de geldik, biz de geldik, biz de geldik.
Geldik.
Biz de geldik efendim.
Biz de geldik. Ettiğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyoruz. Ben Ferhan Tülmen.
Ben Deniz Alp Kırşan, bugün birlikteydik. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Tüm genç arkadaşlarıma sonsuz başarılar.